Merhaba, ben ÖZSARAÇ Etiket'ten Mustafa Özsaraç. Bugün size hologram etiket nedir, nasıl kullanılır, nerelerde ihtiyaç duyulur bunu anlatmaya çalışacağım. Hologram etiketler özel optik teknikler kullanılarak üretilen ve ışığın yansımasıyla 3 boyutlu görüntülerin oluşturulduğu etiketlerdir. Bu etiketler sahte ürünlerin taklit edilmesini engellemek, marka güvenilirliğini arttırmak ve ürünlerin orijinalliğini vurgulamak amacıyla kullanılır. Hologram etiketlerinin kullanılan alanlar şunlardır: Ürünlerin orijinalliğini doğrulama, marka güvenilirliği, güvenlik belgeleme, erişim kontrolünü sağlamak için kullanılan etiketlerdir. Hologram etiketler sahte ürünlerin taklit edilmesini önlemek için kullanılır. Özellikle lüks markalar, elektronik ürünler, ilaçlar, kozmetik ürünler ve diğer değerli ürünlerin ambalajlarında hologram etiketler kullanılarak müşterilerine orijinallik garantisi vermektedir. Şöyle görsel olarak birkaç tane size göstermek isterim. Şöyle ışığa böyle şey yaptığınız zaman bir gökkuşağı şeklinde yansımalar oluşur. Bu hologram etikettir. Bunun birkaç tane bir de kumlu hologram etiket vardır. Böyle kumludur. Şöyle baklava dilimi gibi olanlar vardır. Böyle bu da bir kumlu ama en çok kullanılan şu görsel daha çok kullanılır. Optik özellikleri nedeniyle taklit edilmesi zor ve sahteciliği önleyici bir özellik sunar. Bu nedenle güvenlik ve marka koruma amacıyla geniş bir kullanım alanına sahiptir. Hologram etiketle ilgili bu videoda anlatacaklarım bu kadar olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim.